Saatlerimiz 00'ı gösteriyor ve 4 Nisan 2020'ye girdiğimiz bu saatte Cumhurbaşkanlığımızın almış olduğu, açıklamış olduğu kararnameye göre 30 büyükşehir ve Zonguldak il giriş çıkışlarında artık giriş çıkışların yapılmayacağı bilgisinin üzerine de biz de Sakarya ili Kocaali Melenağzı Düzce sınırındayız ve hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi Karasu Jandarma Trafik ekipleri ve Kocaali Jandarma ekiplerinin vatandaşlarımızın ile girişlerini şu anda engellemekteler. Bununla ilgili de çalışmalar başlatıldı. İl girişine ve il çıkışına yasaklamaların geldiğini size aktarabilirim. Evet değerli takipçilerimiz, şu andan itibaren Büyükşehir statüsünde bulunan 30 ilimizle ilgili madde 1 Büyükşehir statüsünde 30 ilimiz ile Zonguldak il sınırlarında kara, hava, deniz yolu ile toplu ulaşım aracı, özel araç veya bunun gibi araçlarla yapılacak tüm giriş çıkışlar 3 Nisan 2020 Cuma günü yani 24.00 şu saatten itibaren süre içerisinde olarak durdurulacaktır ve durduruldu da görmüş olduğunuz gibi jandarma ekiplerimiz şu anda gelen sürücüleri Düzce sınırından Sakarya sınırına sokmuyorlar. Evet, buradan da Karasu'dan, yani Karasu'dan Sakarya'yı terk edecek olanların da geri çevrileceği bilgisini sizlere aktarabiliriz. Bu illerimizde yani yaşayan, bulunan tüm vatandaşlarımız belirtilen süre boyunca illerde kalmaları esas olacaktır. Bu illerde aşağıda belirtilen durumlara giriş yani kim sadece ticari olarak izin belgesi olanlar, nakliyeciler vesaire, bununla ilgili gelişmeleri de İçişleri Bakanlığı net olarak açıkladı. Bu konuda da sizlere şimdi yapılan uygulamayı net olarak göstereceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda görmüş olduğunuz gibi gerekli önlemleri jandarmamız aldı ve hem Karasu'dan çıkışlar için hemen bu tarafımız Karasu'dan gelişler, hemen arkamızda da görmüş olduğunuz bölümde şu anda Sakarya ilimize girmek isteyen vatandaşlar için yapılan uygulamaları yerinde görüyoruz. Şu anda Sakarya iline Düzce ilinden giriş yapmak isteyen Melenağzı Köprüsü'nün hemen Sakarya sınırındayız. Buradan giriş yapmak isteyen sürücüler jandarma tarafından tek tek durdurulup trafik ekipleri ve jandarma asayiş ekipleri tarafından kendilerine bilgilendirme yapılıyor ve ile girişlerinin yasaklamalı olduğunun bilgisini de sizlere aktarabiliriz. Bu akşam Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından İl girişlerinin 30 büyük şehire il girişlerinin yasaklandığının bilgisini de hepimiz ulusal basından takip etmiştik. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi hemen arkamda Düzce ilinden Sakarya ilimize giriş yapmak isteyen sürücülerin kontrolleri yapılıyor ve ile girişlerine müsaade edilmiyor. Hemen arkamızda ticari Karasulu taksicimiz de bulunmakta. Yine tır da bulunmakta. Gümüşoğlu Karasu'muza ait. Bu uygulamayı saatler öncesinden Cumhurbaşkanımız net olarak bildirmişti ve vatandaşlarımızın buna riayet etmesi söylenilmişti. Evet, şu anda yine 67 plakalı Karasu istikametinden, Kocaeli istikametinden gelmekte olan vatandaşın da il dışına çıkışı yasaklandığı bilgisini de sizlere aktarabilirim. Evet, ekranı hemen yapılan çalışmalara çeviriyoruz. Ve burada da trafik komutanlarımız tek tek sürücülere bilgiler aktarmaya çalışmakta. Evet, yaklaşık 4 saat önce Cumhurbaşkanımız tarafından yapılan açıklamalar neticesinde de şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışmalar yapılıyor. Sürücülere durum izah ediliyor. İle girişler tam anlamıyla yasaklandı. Jandarmanın hem asayiş hem de kolluk kuvvetleriyle birlikte almış olduğu tedbir ve önlemler şu saat itibariyle saat 24.00 itibariyle yürürlüğe girdi. Hem kontroller yapılıyor hem de vatandaşların ile girişiyle ilgili sürücülere Evet. Sakarya'nın doğu çıkışında Düzce il sınırı Akçakoca Melenağzı mevkiinde araçların giriş ve çıkışı saat 00'ı gösterdiği itibarıyla da tam anlamıyla şu anda durdurulmuş durumda. Karasu İlçe Jandarma Komutanlığı trafik ekipleri bölgede çalışmalarını başlatmış durumda ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi uygulamanın 4 saat öncesinde Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanmasının neticesinde evet değerli takipçilerimiz, nasıl bir gelişme yaşanacağını biz saatler öncesinden Cumhurbaşkanımızın ve kendi yaptığım canlı yayında da sizlere aktarmıştım. Alınan kararlar tam anlamıyla biz vatandaşların sağlığı için olduğunu da sizlere aktarabiliriz. Bu kısıtlamalar koronavirüsünün yayılmasının önlenmesi için yapıldığını bir kez daha sizlere aktarabilirim.
Evet, bu yayınımızın da inşallah silinmez, toplumu bilgilendirme mabında diyorum. Lütfen vatandaşlarımızdan ricam hem bunu paylaşın hem de yakın akraba, eş, dostunuzu arayın. Sakarya Büyükşehir Belediyesi sınırlarına giriş tam anlamıyla yasak. Bunu bilmeyen vatandaşlarımız da şu anda Sakarya doğu tarafından Melenağzı Köprüsü'nden ilçeye giriş yapma konusunda bir mücadeleler. Evet, yine gerekli izin belgeleri olanların il dışarısına çıkabileceklerini, ticari olarak çalışanların irsaliyelerinin yanında olmasıyla hiçbir duraklama, konaklama yapmaksızın il dışarısına çıkmalarına ve girişlerine müsaade edileceğini de sizlere tekrar aktarabiliriz. Evet, şu anda Karasu istikametinden gelen araçların evet, kararın geç ya da erken gelmesiyle ilgili sizlere aktaracağım bir şey yok ama lütfen Karasu'ya, Sakarya iline hem İstanbul istikametinden hem Hendek istikametinden hem Pamukova istikametinden hem Kocaeli istikametinden giriş yapacak olan yakınlarınıza, akrabalarınıza, eşinize, dostunuza bu bilgiyi lütfen aktarın. 4 saat önce Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu 30 büyükşehir ve Zonguldak. Neden Zonguldak? Maden bölgesi ve rahatsızlığı çok bulunabilecek kişilerin olması hasebiyle olduğunu düşündüğüm Zonguldak ilinde de giriş çıkışların yasak olduğunu da dipnot olarak sizlere aktarabilirim. Sakarya ilimiz için, büyük şehirlerimiz için alınan önlemler. Evet, şimdi hemen görüyorsunuz, bir dipnot olarak aktarayım. Lojistik malzeme taşıyan, ticaret yapan sürücülerin evrakları, irsaliyeleri olduğu müddetçe hiçbir duraklama yapmaksızın ve büyük şehirlerde durmaksızın hareket edebileceklerine, geçiş yapabileceklerine müsaade olduğunu da yönergelerden sizlere aktarabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir irsaliyesi nakliye firmasına ait olduğu.
Evet, şu anda çıkış yapmak isteyen vatandaşlarımıza da hayırlı geceler. Allah, bilmiyor muydunuz bu kuralı abicim ya?
Kuralı ben kaymakama bugün çıktım.
Evet.
Kaymakam dedi, Esenyurt kaymakamlığı gidebilirsin. Benim evim burada. Şu eve geldim. O da trafiğin şey etmesinden, denetlemeden kaldım yani.
Evet. Evet.
8'den çıktım evden.
Denetlemelerden dolayı geç kaldım diyorsunuz.
Evet, mecburum yani. Evim Hasan Çavuş'a, evimde 3 kilometre var.
Ah. Evet.
Ama orada gelsin beni ki 15 gün kontrol altına tutsun.
Evet.
Sıkıntım olmaz o zaman.
Evet, ilk gece olduğu için vatandaşlarımızın bir mağduriyeti oluyor diyebiliriz o zaman.
Evet.
Evet.
Hani ben geldim, sırf trafikten dolayı sıkıştık burada.
Oldu. İnşallah çözülür bizde.
Çocuk var ya. Çözülecek mecbur. Bizim bu yana bu yana yok. Bizi niye o zaman sokmadı? Bizim iyiliğimiz için.
Evet.
Ben gelmişim, ben çocuk burada arkada, ben evime gitmeyeyim mi ya?
Evet. Evet, gördüğümüz gibi ticari olarak iş yapanlara müsaade ediliyor. İrsaliyesi ve nakliye makbuzları olanlar geçiş yapabiliyor. Bu da jandarmanın İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde yer aldığını sizlere aktarabilirim. Evet. Yine Karasu ilçemizin kişileri var. Doğal olarak tanışıyoruz, tanıyoruz birbirimizi. Ya 4 saat önceden bu konu söylenmişti. Neden geç kaldınız?
Abi Zonguldak'tan üniversite öğrencisi aldık.
Ferhat'ı Zonguldak'tan almaya gittik.
Cumhurbaşkanımızın haberini televizyonda duyduk ama yetişemedik maalesef. Yapacak bir şeyimiz de yok şu anda.
Evet, şu anda gerekli işlemler yapılıp inşallah müsaade edilir diyeceğim Karasu'muzun fertlerini için.
Aynen. İnşallah abi. Eyvallah abi, sağ olasın.
Fatmacığım görüşürüz, eniştem görüşürüz diyeceğim.
Görüşürüz abi.
Evet değerli takipçilerimiz, şu anda halen daha vatandaşlarımız giriş çıkış yapmak için görüyorsunuz gelmekteler ve bu bayağı da bir uzun süreceğe benziyor. Lütfen yakınlarınızı, akrabalarınızı arayın. Sakarya iline giriş ve çıkışlar şu dakika itibariyle yasaklanmış durumda. Hatta saat 20.00'da Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla bu konu ele alınmıştı. Evet, burada gece uzun olacağı benziyor. Yapılan çalışmalarda İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla olduğu için. Evet, değerli takipçilerimiz, alınan kararlara riayet etmemiz gerektiğini hepimiz en baştan beri biliyoruz. Geç ya da erken ama şu anda alınmış olan karar tam anlamıyla Karasu'muz için, Karasu'muzdaki veya Sakarya'daki göç dalgasının durması için ve virüsün, bu koronavirüsünün dağılımının önlenmesi için. Ben Cihan Emre, Sakarya'dan Melenağzı Düzce Sakarya girişinden, Sakarya'nın doğu çıkışından sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Şu anda tüm Sakarya'nın hem İstanbul tarafından hem Pamukova tarafından hem Hendek tarafından tüm girişlerinde aynı uygulama saat 00 itibariyle başlatılmış durumda. Lütfen, canlı yayın kesiliyor. Evet.
Geri döneyim işte Sare, ben çocuklar arabada.
Evet, Karasu İlçe Trafik Komutanlığı ekiplerinin de çalışmalarıyla şu anda çalışmalar devam ediyor, yapılıyor. Biz de sizlere en net, en doğru bilgileri an be an yerinde aktarmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben Cihan Emre, Sakarya'dan, Kocaali ilçesi Düzce sınırından, Akçakoca sınırından, Akçakoca ilçesi sınırından sizlere bilgileri aktarıyorum. Hava da soğuk. Allah Mehmetçiğimize şu anda zeval vermesin. İşleri de zor. Görmüş olduğunuz gibi havanın soğukluğuyla beraber hem vatandaşlara yardımcı olmaya çalışıyorlar hem gelen yasayı, yönergeyi bir bir anlatmaya çalışıyorlar. Bu dakikadan sonrasında ben de koronavirüsten kurtulmanın formülü olan bu kısıtlamalara vatandaşlarımızın riayet etmesini canı gönülden desteklenmesini istiyorum. Burası tam olarak Melenağzı Köprüsü, Kocaali Akçakoca Düzce çıkışı arkadaşlar. Lütfen bu konuda şunu söyleyeyim. 30 büyük şehir aynı zamanda yine Zonguldak ili de dahil olmak üzere hiçbirine giriş. Evet, burası neresi? Hemen arkamda görüyorsunuz Düzce il sınırı. Sakarya'dan Kocaali ilçesinden çıkış Düzce il sınırı ve burada şu anda görmüş olduğunuz gibi araçlar jandarma tarafından geriye döndürülüyor. Evet değerli takipçilerimiz. Şu anda geriye döndürülen araçları görmekteyiz. Evet. Sizlere aktarabileceğim benim gibi acemi, amatör birinin bu saatte aktaracağı bu. Lütfen sevenlerinizi, eşinizi, dostunuzu arayın. Kilometrelerce yollar kat edip de buralara, büyük şehirlere giriş yapmaya çalışmasınlar. Gerekli izinlerin ne olduğunu, ne olmadığını sizlere daha sonra detaylı olarak da aktarmaya çalışacağım. Yine görmüş olduğunuz gibi hemen arkamda yine Karasulu bir ticari taksi, hemen önünde yine Düzce'den üniversite öğrencisini alıp gelen yine Karasulu bir vatandaşımız da var. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda sizlere Sakarya ili Düzce il sınırı çıkışından canlı yayınla birlikte bilgileri aktarmaya çalışmaktayım. Neresi diye soranlar umarım şu an görüyorsunuzdur tabelayı. Düzce il sınırı.
Buradan çıkışta, girişte yasak. Bu nedenle Karasu'da olanlar hiçbir yere hareket etmesin. Karasu'ya, Kocaeli'ye, Sakarya'ya gelecek olanlar da hiçbir şekilde yerlerinden kıpırdamasın. Evet, sizlere aktaracaklarım bu kadar. Ve iyi dilekleriniz için binlerce şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Evet, geç ya da erken onu bilmiyoruz ama bu dakikadan sonra Sakarya iline, 30 büyükşehire ve Zonguldak'a girişler tam anlamıyla yasaklandığını sizlere aktarabilirim. Ve çalışmaları da Karasu ilçe jandarma trafik ekiplerinin yaptığını da ayrıca bildireyim. Yine Kocaeli ilçe jandarma ekipleri de kolluk kuvveti olarak destek vermekte. Evet değerli takipçilerimiz, ilçemize, ilimize, Sakarya iline gelecekler. Lütfen bu saatten sonra harekete geçmeyin, çıkış yapmayın. Evet, ilçe için değil arkadaşlar, ile girişler yasak. Bu bilgileri de sizlere tekrar tekrar aktarmış olayım. Evet. Şu anda yine jandarma ekiplerimiz ateş ölçerle şu anda vatandaşlarımızı kontrollerini yapıyorlar aynı zamanda. Evet ve görüyoruz ki 4 saat önce alınan önlemler, tedbirler konusunda da yine vatandaşlarımız şu anda evet yine komutanlarımıza, jandarmamıza, kolluk kuvvetlerimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Bütün çalışmaları bizler için yapmaktalar. Evet. Sakarya iline ve mevcut 30 büyük şehir aynı zamanda Zonguldak illerine giriş çıkışların kararname neticesinde yasaklandığını sizlere aktarabilirim. Yani hemen bulunduğumuz yerden gitmek, çıkmak, Düzce iline giriş yapmak kesinlikle yasak.
Evet. Sakarya ili Karasu ilçesinin acizane habercisi Karasu Cihan Haber Cihan Emre'den sizlere son dakika gelişmesi olarak aktarabileceklerim bu kadar. Lütfen evde kal Türkiye, evinden çıkma. Devlet erkanının söylediklerine uyalım. Bu koronavirüsünden bir an önce kurtulalım. Hem ekonomimiz çökmesin, hem işlerimiz bozulmasın, hem sağlığımızdan olmayalım. Allah'a emanet olun. Dünya genelinde 42 ülkeden 81 vilayetten takipçilerimizin hepsine sıhhatli güzel yarınlar diliyoruz. Sağlık personellerimize, emniyet güçlerimize, polislerimize, jandarmamıza, Mehmetçiğimize, yine zabıta ekiplerimize, tüm kolluk kuvvetlerimize ayrıca şükranlarımızı sunalım, alkışlayalım. Onlara zorluk çıkartmayalım. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı geceler.